Odama girdim, kapıyı kapadım, ağlamaya başladım. O gün akşama kadar İslam'ın garipliğine, Müslümanların inhitatına ağladım, ağladım. Görünmez, aşina bir çehre olsun rehgüzarında. Ne gurbettir çöken İslam'a, İslam'ın diyarında. Umar mıydın ki mabetler, ibadetler yetim olsun? Ezanlar arkasından ağlasın bir nesli meyusun. Umar mıydın? Cemaat bekleyip durdukça minberler, dikilmiş dört direk görsün, serilmiş bir yığın mermer. Umar mıydın? Tavanlar yerde yatsın rahneden bitap, eşiklerden yosun bitsin, örümcek bağlasın mihrap. Umar mıydın? O taş taş devrilen bünyanı mersusun, şu viran kubbelerden böyle son feryadı dem tutsun. İşit, 14 asırlık bir cihanın inhidamından, kopan radin ufuklar inliyor hala devamından. Civarın, manzarın, cevrin, muhitin, her yerin matem. Kulak ver, çarpıyor bir matemin kalbinde bin alem. Ne hüsrandır ki, doldursun bugün tevhidin enkazı. O hakinden nebiler fışkıran iklimi feyyazı. Gezerken tavrı istila alıp meydanda bin münker, şu milyonlarca iman, nehye kalkışsam demez ürker. Ömürlerdir bir alçak zulme miskin inkiyadından, silinmiş emri bil marufun artık ismi yadından. Haya sıyrılmış, inmiş, öyle yüzsüzlük ki her yerde. Ne çirkin yüzler örtermiş meğer bir incecik perde. Vefa yok, ahde hürmet hiç, emanet lafzı bir medlul. Yalan raiç, hıyanet mültezem her yerde, hak meçhul.
Yürekler merhametsiz, duygular süfli, emeller har. Nazarlardan taşan mana, ibadullahı istihkar. Beyinler ürperir ya Rab, ne korkunç inkılap olmuş. Ne din kalmış ne iman, din harap, iman türab olmuş. Mefahir kaynasın gitsin de, vicdanlar kesilsin lal. Bu izmihlali ahlaki yürürken, durmaz istiklal. Sen, ey biçare dindaş, sanki bizden hayır ümid ettin. Nihayet yese düştün, ağladın, ağlattın, inlettin. Samimi yaşlarından coştu ruhum, hercümerc oldu. Fakat matem halas etmez cehennemler saran yurdu. Cemaat intibah ister, uyanmaz gizli yaşlarla. Çalışmak, başka yol yok hem nasıl, canlarla başlarla. Alınlar terlesin, derhal iner mev'ud olan rahmet. Nasıl hasir kalır, tevfiki hak ettim diyen millet. İlahi, bir müeyyet, bir kerimel yok mu tutsun da, çıkarsın şarkı zulmetten, götürsün, götürsün fecri maksuda.